Bir durum var zannımca Recep.
Araba mı çarpmış? Araba kaçmış mı?
Affedersin kardeş, bir durum mu var?
Kaza. Adamın biri yoldan geçerken tankerin önüne çıkmış.
Abo, adama tanker çarpmış yani.
Adam tankere çarpmış diyorlar. Adamı bir görsen tankere acırsın.
Heh, buyurun işte. Salak bir yaya yüzünden tanker şoförünün başına bela açıldı şimdi ya. Ağızlarını havaya açıp havalı havalı kendilerini yola atıyorlar kardeşim. Ben şoför olsam böyle yayaları evire çevire döverdim vallahi. Bu ne?
Kaza geçiren adamın elinden düşmüş.
Ana!
Resimdekileri gözüm nereden ısırıyor acaba Recep?
O ne biçim soru emmi oğlum? Bunlar biziz, bunlar da yengemle Vahit emmim. <laughs>
Abo! Adam hem salak hem yaya hem de Vahit emmi mi olmasın?
Amanın, amanın bir taksi!
Her bir şey sağlam diyorsunuz değil mi doktor?
İnanın doğru söylüyorum. Bütün tetkiklerini yaptık. Bana güvenin.
Yok estağfurullah. Güvenmemek değil de. İşte yani. Zaten madem Berat'ın arkadaşıymışsınız, bana doğruyu söylersiniz herhalde değil mi?
Tabii. Berat bizim hastaneye de ilaç veriyor. Yakın tanışırız. Hatta az önce telefonla bilgi verdim kendisine. Tehlikeli bir durum yok. Yalnız...
Ne yalnız ne? Vahit, Vahit, Vahit'im iyi misin? He?
İyiyim. Siz nasılsınız hanımefendi?
Vahit benim Zeliha.
Evet. Bir yerden çıkaracağım.
Aa!
Geçici bir bellek kaybı. Bilinç kazanın şokunu unutmaya çalışıyor. Pek uzun süreceğini sanmıyorum. Fazla zorlamayın. Yavaş yavaş hatırlayacaktır.
Yenge?
Ah koçlarım. Dükkana bir haber geldi ki tanker çarpmış.
Biliyoruz. Ne durumda?
Tanker ağır hasarlı.
Ha?
Merhaba.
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 Ben kimdim?
Vahit. Sen benim Vahid'imsin.
Ben onun Vahit'iyim. Memnun oldum.
Merhaba.
Tanışıyor muyuz?
Abo, hiçbir şey hatırlamıyor mu?
Ben bilmiyorum.
Yok, Vahit Ballıoğlu'sun.
Bak şu aile resmine bir bak bakalım. Çıkartabileceğim mi? Heh, hadi.
Allah Allah! Herkes çıkartıyormuş diye. Bu benim.
Heh.
Bu sensin. Resme bakılırsa aramızda medeni bir durum var. Gel bakayım. Aferin.
Ben senin karınım Vahit.
Biliyorum. Şaka yaptım gülün diye. Gülün!
Bunlar da
Ha. Evet.
çocuklarımız tabii ya. Ne yani? Bana ebleh muamelesi yapmıyor.
Hı. Tamam. Bildim Vahit'im. Onların hepsi bizim çocuklarımız.
5, 6, 7. Hangimiz abarttık be?
E oldu bir kere. Bak bu da torunun.
Biliyoruz herhal. Aklım yerinde çok şükür. Benimle bırakmışım gibi konuşma kadın. Neydi adın?
Zeliha.